Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti'de ilk kez Merkez Yürütme Kurulu toplandı. Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yapılan toplantıda seçim sonuçları değerlendirildi. Erdoğan, nerede eksik, hata, kasıt ya da ihanet varsa üzerine gitmek boynumuzun borcu. yirmi iki yıllık zorlu mücadelenin heder edilmesine müsaade edilemez dedi. Cumhurbaşkanının ihanet vurgusu dikkat çekiciydi. Milletin bağrından çıkan AK Parti vatandaşlar arasında duvar öremez. Bu tablonun suçu millete atılamaz. AK Parti'nin hatayı millete aramak gibi bir geleneği asla olmadı ve olamaz. Emeklilerin sıkıntılarını hafifletme çalışmaları istenilen noktaya ulaşmadı. yirmi iki yıllık zorlu mücadelenin heder edilmesine müsaade edilemez dedi. AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaşlı, Yüreğir İlçe Seçim Kurulu'nun haklı itirazlarını reddettiğini ileri sürdü. Yüreğir Belediye Başkanı adayı Halil Nacar da Yüreğir seçimleri henüz bitmemiştir. Seçim sonuçları itirazlarımızın ardından netleşecektir şeklinde açıklamada bulundu. İl Başkanı Ozan Gülaşlı'nın o sözleri, seçim sürecinde yetkili kurullarımızca tespit edilen aksaklık ve sorunlara dair geçersiz oy pusulalarındaki olağan dışı fazlalık, özentisiz tasnif, sandık kurallarındaki sayımlara dair bazı şikayetler, adaylığa itirazlarımızı tüm ilçelerimizde ilgili seçim kurullarına ilk andan itibaren yaparak milletimizin iradesini korumak adına adımları attık dedi. Seçim sonuçlarına göre değerlendirmelerde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, halkı yakından ilgilendiren ekonomik şartlar başta olmak üzere beraberinde başkaca etmenlerin bu seçimde psikolojik tepki olarak sandığa yansıdığını görüyoruz. Yoksa bu sonuç zafer sarhoşu olanların memleket yararına göze dokunur başarılı bir işleri ve hayırlı icraatları olduğundan alınmış değildir. Ayrıca kirli ittifakın bu seçimde de kurulduğu görülmüştür. Kısaca ortada hak edilmiş bir başarı yoktur dedi. Adana'nın Kozan ilçesinde otuz bir Mart mahalli idareler seçiminde Yüksek Seçim Kurulu'nun kesin olmayan sonuçlarına göre Cumhur İttifakı'nın adayı Mustafa Atlı yirmi bir bin yedi yüz altmış yedi oy alarak birinci oldu. on dokuz bin altı yüz otuz altı oy alarak ikinci olan Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan adayı Gürdal Topal ve on altı bin yedi yüz yetmiş dokuz oy alarak üçüncü olan Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sudiye Gizem Aksoylu bugün ilçe seçim kuruluna gelerek birinci çıkan Cumhur İttifakı adayının başkanlığına itiraz etti. Büyük Birlik Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri seçimde beş bin üç yüz seksen dört geçersiz oy oranının yanlış belirlendiğini iddia etti. Öte yandan birinci gelen Mustafa Atlı'nın Kamu Bankası'nda görevli olduğu ve istifa dilekçesinin yanlış tarihte verildiğini iddia ettiler.
Y S K'nın basını şeyle ilgili, seçilme yeterliliğiyle ilgili birkaç iddia. Bu iddialardan bir tanesi diyor ki Mustafa Atlı devlet memurudur. Bu nedenle istifa etmesi gerekir. Söylüyorum arkadaşlar, ben sizlere bunu gösterdim. Sosyal medya hesabımda da paylaşmıştım zaten. Ben bir işçiyim, devlet memuru değilim. Biz de Halk Bankası'nın tüm kademesindeki insanlar devlet memuru değildir. dört bin altı yüz üç sayılı bir yasa var. dört bin altı yüz üç sayılı yasada diyor ki bizim özelleştirilme sürecimize ilişkin bir yasadır bu yasa. Yasa iki bin yılında çıkmış bir yasadır. Diyor ki kamu, bu anlamda kamu memuru çalıştıramayız. altı yüz elli tabi personel çalıştırılamaz diyor. Net altını çiziyor, yasaklıyor bunu. Ee, iki, ben biraz önce gösterdim size. Burada ne diyor? Belirsiz süreli iş sözleşmesi diyor. Kimle düzenlenir bu? İşçilerle düzenleniyor. Hangi tarihte düzenlemişiz arkadaşlar? Yazıyor burada. on beş beş iki bin iki. on beş beş iki bin ikiden beri Mustafa Atlı bir işçidir. Dolayısıyla istifa etmesine gerek yoktu. Ancak biz etik olsun diye biz görevimizden istifa ettik. Nihayetinde kamunun parasını yönetiyorduk. Bunu doğru bulmadık. İki, diyor ki kamu bankalarını yine bu itiraz ettikleri bölgede yine yazmışlar. Diyor ki tam ifadeyi okumak istiyorum. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile sendikalar, kamu bankaları, kamu bankaları ile üst birlikleri ve bunların üst kuruluşları ve, e, ve katıldıkları teşebbüs ve ortaklıklarının yönetim ve denetim kurulu üyeleri istifa eder diyor. Ben yönetim ve denetim kurulu üyesi olmadığımı defalarca anlatmıştım.
Cumhur İttifakı AK Parti Yüreğir Belediye Başkan Adayı Halil Nacar Yüksek Seçim Kurulu'na itirazını yaptı. Fakat Yüreğir birinci ve ikinci İlçe Seçim Kurulu AK Parti'nin itirazını reddetti. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Orhan Sümer sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımında şu ifadeleri kullandı. AK Parti'nin Yüreğir'de seçim sonuçlarına yaptığı itiraz Yüreğir İlçe Seçim Kurulu tarafından reddedildi. Süreci takip ediyor, oylarımıza sahip çıkıyoruz. Yüreğir bizim, Adana bizim dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, seçimi kazandıkları Karaisalı ve Pozantı belediyelerinin de hiçbir personelinin usulsüz işlere yönetilmemesini istedi. Kanlı bu konuda kendilerine baskıda bulunmaya çalışan olursa ihbar edilmeleri uyarısında bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, evraksız ve usulsüz işlemleri kitabına uydurabilmek için çalışanlara baskı yaptığı yönünde iddialar ortaya atıldığını ifade ederek Seçim sonuçlarına itirazların yapıldığı bu iki ilçe belediyesindeki süreç buna müsait. Bu suçtur ve cezası vardır. Geçmişe dönük evrak yapmaları imza yetkisi olanların başını derde sokar. Bilmelerinde fayda var şeklinde konuştu. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın talimatıyla Türkiye geneli Ramazan Bayramı öncesi gıda denetimi gerçekleştirildi. Denetimin Adana ayağında ise lokanta, restoran, kafe, otel gibi toplu tüketim yerleriyle kasap, şarküteri, bakkal, market, büfeler kontrol edildi. Çukurova ilçesinde gıda işletmelerindeki denetimlere katılan Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu, gıda kontrol görevlileriyle birlikte girdiği işletmelerde tüketilen gıdaların hazırlanması, depolanması, ambalaj ürünlerin yönetmeliklere göre uygunluğu başta olmak üzere farklı konuları inceleyerek işletme sahiplerinden bilgi aldı. Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.